Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Among Us oynuyoruz. Ve arkadaşlar hala doldu ama açmıyorum. Bakalım ne alalım, bunu alalım. Pet olarak, don olarak bunu alalım. Başka şap olarak da arkadaşlar ne yazar? TikTok'tan.
Madem bok götürüyor, sevabını siliverin bir, temizleyiverin. He. Lafa bak lafa.
İyi.
Ben akşam dükkanı.
Evet. Arkadaşlar videomuza devam edelim. Ya arkadaşlar bunlar başlamıyor. Hemen başka bir tanesine gireyim. Hangisine girsem? Çünkü yok, bundan da çok. Ve arkadaşlar videomuza devam edelim.
Arkadaşlar katil çıktım. Bakalım. Bakalım. Arkadaşlar hemen videomuza devam edelim bakalım. Aha. Bakalım gördük, kesiyoruz, keselim kaçalım. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum. Ama beklediğimizde de birisini kestiğimizden şurada saniye var ya, kesme saniyesi. Orada birisi gelirse ne? Ve hemen. Aha yeşil burada kestik. Kaçalım kaçalım kaçalım. Arkadaşlar yeşili kestiğimi anlamışlar.
Yanıyordun ya vallahi.
Arkadaşlar son iki kişi kalmış. O iki kişinin birisini de keseyim. Videomuzu bitireceğim. Arkadaşlar. Heh. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi hemen başlayınca birisini kesince mesela arkadaşlar herkes mesela iki kişi kaldığında ben direkt bu başlar başlamaz kesiyorum. Zaten oyun bitiyor. Kazanmış oluyor. Arkadaşlar 87 saniyemiz varmış. Arkadaşlar katil olduğumuz çıktı. Arkadaşlar ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Videomuz bu kadardı. Bye bye. Daha böyle Among Us videoları istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bye bye.